O evde bir yıldır kimse yüksek sesle gülmüyordu. Ama o sabah, bahçedeki havuzdan gelen bir çığlık her şeyi değiştirecekti. Ve herkesin, melek gibi, dediği o kadın, aslında şeytanın en sessiz haliydi. Bu tür hikayelerin devamı için, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstanbul'un sabah ışığı yavaşça pencerelere vuruyordu. Martı sesleri, uzaklardan gelen vapur düdüğüyle karışıyor, şehir uyanıyordu. Ama şehrin bu tarafında, geniş bir villanın içinde, her şey hala sessizdi. Bir yıl önce, bu evde kahkahalar vardı. Şimdi ise sadece duvar saati tik tak ediyordu. Adanın annesi Elif, bir trafik kazasında vefat etmişti. O günden sonra 6 yaşındaki Ada konuşmaz olmuş, yalnızca küçük ayıcığı Cookie ile fısıldaşır hale gelmişti. Babası Mert Yalın, güçlü bir iş insanıydı ama evin sessizliği karşısında her akşam yeniliyordu. Mert, kızının yanına her gidişinde aynı duayı ederdi, bir gün yeniden gülecek, sadece biraz zaman. Ve o zaman, bir gün, hiç beklemediği bir anda kapısını çaldı. O kadının adı Cansu'ydu. Gülüşü huzur veriyordu, sesi sanki insanın içindeki kırıkları okşuyordu. Bir yardım etkinliğinde tanışmışlardı, Adanın resim sergisinde gönüllüydü. Cansu'nun adaya yaklaşımı herkesin dikkatini çekmişti. Elini uzatıp, resimlerindeki gökyüzü çok cesur, demişti. Ada, o cümlede ilk kez gözlerini kaldırmıştı. Mert şaşırmıştı. Aylarca kimseyle konuşmayan kızı, bu yabancı kadına başını sallamıştı. Cansu'nun adı o günden sonra sık sık duyulmaya başladı. Komşular, ne kadar zarif bir kadın, diyordu. Mert'in ablası Leyla, Elif'in ardından gelen bir melek gibi, demişti. İş arkadaşları, Mert sonunda toparlanıyor, kadın mucize gibi, diyordu. Gerçekten de öyle görünüyordu. Cansu, Adaya hikayeler anlatıyor, saçını örüyor, birlikte kurabiye pişiriyordu. Her fotoğrafta gülen yüz, her jestte ölçülü bir sevgi vardı. Dışarıdan bakıldığında bu kadın, Mert'e ve Adaya gönderilen bir armağandı sanki. Bir akşam, Mert kızıyla oturma odasında çizgi film izliyordu. Ada sessizce Cookie'yi kucağına almış, gözleri ekrandaydı. Cansu mutfaktan iki bardak sütle geldi, yumuşak bir sesle konuştu, İkiniz de harikasınız, tam bir aile gibisiniz. Mert başını kaldırıp gülümsedi. O an içinden geçti, belki gerçekten yeniden başlayabiliriz. Cansu masaya sütleri koydu, Adanın saçlarını okşadı. Yarın seni okula bırakayım mı tatlım, diye sordu. Ada cevap vermedi, sadece ayıcığının kulağını tuttu. Cansu gülümseyerek eğildi, fısıldadı, bazen susmak da bir cevaptır, değil mi? Cümle tatlıydı ama tonunda, açıklanması güç bir sertlik vardı. Adanın gözleri bir anda yere kaydı, Mert fark etmedi. O gece herkes odasına çekildiğinde, evin koridorunda sessiz bir gölge yürüdü.
Cansu, elinde telefonuyla aynanın karşısında durdu. Yüzündeki tebessüm gitti, yerini ifadesiz bir soğukluk aldı. Kendine baktı, sonra alçak sesle mırıldandı, ne kadar kolay güveniyorlar. Telefon ekranında Ada'yla birlikte çekilmiş bir fotoğraf belirdi. Altında Leyla'nın yorumu vardı. Ada ne kadar mutlu görünüyor. Cansu, sen bu evi yeniden hayata döndürdün. Cansu o cümleyi okurken dudak kenarı hafifçe kıvrıldı. Bir tebessüm müydü, yoksa küçümseme mi? Kimse bilemezdi. Ama o anda, aynanın köşesinde duran Elif'in eski fotoğrafı rüzgarla yere düştü. Camı çatladı ve evdeki sessizlik, sanki kısa bir an için nefes almayı unuttu. Yaz nihayet İstanbul'a gelmişti. Bahçedeki havuz, Ada'nın en sevdiği yerdi. Elif yaşarken her pazar sabahı onu oraya getirir, su seni sakinleştirir, derdi. O günlerde Ada gülerdi, suyun içinde dans ederdi. Ama annesinin ölümünden sonra bir daha yüzmemişti. Ta ki Cansu o sabah, haydi küçük prenses, korkacak bir şey yok, diyene kadar. Mert işe gitmek üzere hazırlanıyordu. Takım elbisesini giyerken Cansu seslendi, bugün Ada'yla havuzda biraz zaman geçireceğiz. Suyu çok seviyor biliyorsun. Mert gülümsedi. Dikkat edin sadece, kolundaki yara tam iyileşmedi. Ada geçen hafta bahçede düşmüş, kolunu incitmişti. Cansu başını salladı, gözlerinde sahte bir sevecenlik vardı. Merak etme, kendi çocuğum gibi koruyorum onu. Mert arabasına bindiğinde içi rahattı. Evin kapısında Mert'i el sallayarak uğurlayan o kadının arkasında, küçük bir kızın tedirgin bakışları saklıydı. Hava öğlene kadar ısındı. Cansu, geniş hasır şapkasını takıp Ada'yı havuz kenarına götürdü. Baksana, ne kadar güzel parlıyor su. Hadi, biraz ayaklarımızı sokalım, dedi. Ada başını iki yana salladı. Cansu sabırsızlandı. Birazcık, dedi dişlerinin arasından, korkak olma Ada. Sonra ses tonunu hemen yumuşattı. Bak, baban seni cesur bir kız sanıyor. Ada sessizdi. Cookie'yi sımsıkı tuttu, geri çekildi. Cansu içinden derin bir nefes aldı. Yüzündeki gülümseme gerginleşti. Bahçe kapısına göz attı, kimse yoktu. Havuzun üzerindeki ışık dans ederken, Cansu'nun sabrı taştı. Su seni sakinleştirir demişti değil mi annen? Hadi görelim gerçekten öyle miymiş? Bir anda, Ada'nın kolundan tuttu. Küçük kızın ayakları suya değdi ama dengesi kaydı, kısa bir çığlıkla suya düştü. Havuzun yüzeyinde bir an sessizlik oldu. Sadece Cookie'nin kolu suda batıp çıktı. Ada suyun içinde panikle çırpınıyor, kırık kolunu kaldırmaya çalışıyordu ama yapamıyordu. Cansu geri çekildi. Yüzündeki ifade, korkudan çok rahatsızlık gibiydi. Bu kadar da abartma, diye mırıldandı kendi kendine. Ama o anda kapının kapanma sesi geldi. Mert beklenenden erken dönmüştü. Sunumu iptal olmuş, eve sürpriz yapmak istemişti. Bahçeye adım atar atmaz çocuğunun çığlığını duydu. O an kalbi dondu. Ayakkabılarını bile çıkarmadan koştu, suya atladı.
Adayı kollarının arasına aldı, nefes nefese kıyıya çıktı. Cansu, ne yaptın sen? Sesi öyle yankılandı ki, kuşlar bile sustu. Cansu birkaç adım geriledi, ellerini kaldırdı. Yemin ederim, ben bir şey yapmadım. Ayağı kaydı. Mert kızının saçlarını okşuyor, nefesini kontrol ediyordu. Tatlım, iyi misin? Konuş benimle, Ada. Ada gözlerini açtı, ama tek kelime etmedi. Sadece babasına sarıldı. Mert başını kaldırdı. Bakışlarında o anda bir şey değişti, ilk kez şüphe, ilk kez farkındalık. Sen onu ittin, dedi fısıltıyla. Cansu'nun yüzü dondu. Ne diyorsun sen? Delirdin mi? Ama Mert'in gözleri artık yalanı görebiliyordu. O akşam, evde hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Mert, Adayı uyuttuktan sonra salonda tek başına oturdu. Telefonunu eline aldı, uzun uzun düşündü. Sonra güvenlik kameralarını açtı. Bahçedeki görüntülerden biri, bir anlığına karardı, sonra bir hata uyarısı verdi. Kayıt mevcut değil. Mert'in eli titredi. Sanki biri bilerek o anı silmiş gibiydi. Gözlerini kapattı, içinden geçirdi. Cansu, sen gerçekten kimsin? Ev, o gece hiç olmadığı kadar sessizdi. Cansu, salonda oturuyor, televizyonun sesini kısmıştı. Ekranda bir dizi dönüyordu ama gözleri boşluğa bakıyordu. Bir ara kapıya kulak kabarttı, Mert'in odasına geçtiğini duydu. Yavaşça derin bir nefes aldı, ardından içinden fısıldadı, biraz daha sabır, her şey yoluna girecek. Bu cümle o kadar sakin, o kadar planlıydı ki, sanki Cansu kendi içindeki başka birine konuşuyordu. Üst katta Mert, güvenlik sistemini kontrol etmeye devam ediyordu. Bahçedeki kameralar çalışıyordu, koridor kameraları da. Ama o günkü havuz kaydı hala yoktu. Silinmiş olamaz, diye mırıldandı. Birileri özellikle o anı kapatmış. Ekranda dosya tarihine baktı, manuel işlem ibaresi vardı. Yani biri kamerayı elden kapatmıştı. Ve o gün evde sadece 3 kişi vardı: Mert, Ada ve Cansu. Mert'in içi buz kesti. Kızının yüzü, suyun içindeki o an gözünün önüne geldi. Cansu'nun ses tonundaki soğukluk, hepsi yeniden canlandı. Sabah olduğunda Cansu kahvaltıyı hazırlamıştı. Mert mutfağa girdiğinde kadın gülümseyerek döndü, dün biraz korktuk ama çok şükür bir şey olmadı. Sesi tatlıydı ama gözlerinin içi gülmüyordu. Mert sandalyeye oturdu, çayını aldı ve hiçbir şey olmamış gibi konuşmaya çalıştı, bahçedeki kameralar bazen arıza yapıyor. Cansu başını eğdi. Ben anlamam o işlerden, temizlik yaparken fişimi çekmişimdir kim bilir. O kadar rahat, o kadar hazırlıklıydı ki. Mert'in tüyleri diken diken oldu. O anda Leyla içeri girdi. Ben geldim, dedi neşeyle. Size poğaça getirdim. Ada gülümser gibi oldu ama konuşmadı. Leyla, Cansu'ya döndü, canım, sen olmasan bu ev biterdi. Kardeşime öyle iyi geliyorsun ki. Cansu nazikçe başını eğdi, estağfurullah, dedi. Ama göz ucuyla Mert'e baktı ve o bakış bir meydan okumaydı. O günün ilerleyen saatlerinde Mert, ofise gitmedi. Evde kalıp bahçedeki sistemle ilgilendi. Garajın arkasındaki eski kayıt ünitesine eriştiğinde, silinen görüntünün küçük bir yedeğini buldu.
Kayıt bozuktu ama birkaç saniyelik ses duyulabiliyordu. Su sesi, sonra bir cümle, hadi, korkak olma. Mert'in eli titredi. Sesi tanımıştı, Cansu'nun sesiydi bu. Boğazı düğümlendi, nefes almakta zorlandı. Yani doğruymuş, dedi kendi kendine. Gerçekten doğruymuş. Akşam olunca Cansu, Mert'i yemeğe çağırdı. Masada mumlar, hafif bir müzik. Kadın, her zamanki gibi kusursuz görünüyordu. Ama Mert'in gözlerinde artık başka bir şey vardı. Bir baba içgüdüsü. Bir yabancıya bakar gibi baktı ona. Cansu, dedi alçak sesle. Dün Ada neden suya girdi? Kadın durdu, kaşı hafifçe kalktı. Düşmüştü, Mert. Defalarca anlattım. Emin misin? Ne demek istiyorsun? Mert derin bir nefes aldı. Çünkü o anın sesi elimde. Cansu'nun yüzü soldu. Ama hemen toparlandı, güldü. Sen delirdin galiba. Ben o çocuğa annelik yapıyorum, sen hala bana iftira mı atacaksın? Masadaki tabaklardan biri titredi. Ada, kapı aralığından her şeyi duyuyordu. Cookie'yi sıkıca kucaklamış, nefesini tutmuştu. Cansu ayağa kalktı. Elif'in ölümünden sonra sen paramparça oldun Mert. Ben seni toparladım, o çocuğu hayata döndürdüm. Ve şimdi bana suç mu atıyorsun? Mert'in yüzü sertleşti. Bir süre sessizlik oldu. O gece, Ada yatağında dönüp durdu. Cookie'nin kulağına fısıldadı, annem, babamı koru. Ertesi sabah İstanbul'a gri bir gün doğdu. Gökyüzü pusluydu, hava boğucu. O evdeki hava da öyleydi. Cansu kahvaltı masasında oturuyor, dergileri karıştırıyordu. Sanki dün akşam hiçbir şey olmamış gibi. Mert mutfak tezgahında kahvesini karıştırırken sessizdi. Göz ucuyla kadına baktı, yüzünde yine o kusursuz maskesi vardı. Ada, sandalyesinde oturmuş, Cookie'nin kulağını düzeltip duruyordu. Bir ara Mert'in gözleriyle buluştu. Kızın bakışlarında kelimeler vardı ama söyleyemiyordu. Sadece dudaklarıyla çok hafif bir "anne" mırıltısı çıktı. Mert'in kalbi sıkıştı. Elif'in yüzü bir an gözünün önünde belirdi. Cansu çayı doldururken gülümseyerek konuştu, bu hafta sonu Ada'yı dışarı çıkaralım mı? Kafası dağılır, bana da iyi gelir. Mert başını kaldırmadan, bakarız, dedi. Kadın gülümsedi ama gözleri parladı, içinde gizli bir öfke. Masadan kalkarken Leyla içeri girdi. Günaydın, dedi neşeyle. Benim küçük yeğenim bugün daha mı iyi görünüyor? Ada gülümsedi ama gülüş bir saniyede söndü. Leyla çocuğu kucaklayıp, yavaş yavaş toparlanıyor, dedi. Cansu da o anda devreye girdi, sesini yumuşattı, Leyla'cığım, gerçekten çok iyileşti. Dün resim bile yaptı, değil mi Ada? Ada başını eğdi. Mert izliyordu. Cansu'nun eli, kızın omzuna hafifçe bastırmıştı. Sanki, konuşma, der gibiydi. Leyla, Cansu'ya döndü, senin sabrın bambaşka bir şey. Kardeşim Elif'ten sonra kimse bu evi böyle toparlayamazdı. Cansu'nun dudakları nazik bir gülümsemeyle kıvrıldı. Ben sadece elimden geleni yapıyorum. Ama o sırada Ada'nın tabağındaki kaşığın ucu yere düştü. Metal sesi yankılandı. Ada başını kaldırdı, gözleri bir an Cansu'ya takıldı.
Kadının bakışı sertti. Bir anne bakışı değil, bir uyarı gibiydi. Mert o anda karar verdi, gerçeği bulacak. Ne pahasına olursa olsun. O gün iş yerine gitmedi. Arabasıyla şehir dışındaki bir adrese yöneldi. Kamera kayıtlarındaki manuel işlem notunu araştırırken, Cansu'nun kimliğinde eski bir soyadına rastlamıştı, Cansu Derman. Evlenmeden önce başka soyadı varmış, diye düşündü. İnternette arattı ve birkaç eski haber sayfasında aynı isim karşısına çıktı, 2018 Eskişehir'de çocuk bakıcısına soruşturma. Küçük kızın yaralanma olayı şüpheli bulunmuştu. Mert'in kanı dondu. Haberde net bir sonuç yoktu. Sadece, delil yetersizliği, yazıyordu. Ama fotoğraftaki yüz, Cansu'ydu. Saç rengi farklıydı ama o gözler aynıydı. O akşam eve dönerken direksiyonun üzerinde elleri titriyordu. Bu kadarını tahmin etmemiştim, diye fısıldadı kendi kendine. Ne yapacağım ben? Eve girdiğinde Cansu salonu süslüyordu. Mumlar, çiçekler, yemek kokusu. Kadın sanki özel bir kutlama havasındaydı. Hoş geldin, dedi neşeyle. Ada resim yaptı bugün, çok güzel bir şey çizdi. Mert, ne resmi, diye sordu. Cansu gülümsedi, gel göstereyim. Adanın odasına girdiklerinde duvarda renkli bir kağıt asılıydı. Çocuk çizimleriyle dolu, güneş, ev, üç insan figürü. Ama o üç figürden biri, havuzun kenarındaydı. Ve suyun içinde bir çocuk vardı. Mert'in nefesi kesildi. O gece Ada uyuduktan sonra Mert, telefonuna kaydettiği haberi açtı. Ekrandaki Cansu fotoğrafına baktı. Artık emindi, o kadının hayatı yalanlarla doluydu. Ama ne zaman, nasıl harekete geçeceğini bilmiyordu. Tam o sırada koridordan bir ses geldi. Hafif bir gıcırdama. Mert, ışığı kapattı, dinledi. Cansu'nun ayak sesleri merdivenlerden iniyordu. Elinde telefon vardı, fısıldıyordu, sorun yok, kontrol bende. Birkaç güne kalmaz, o da imza atar. Kime konuştuğunu anlamadı. Ama o cümle, her şeyi değiştirdi. Bu artık sadece bir şiddet hikayesi değildi. Bu bir plan, bir oyun, belki de bir tuzaktı. Sabah olduğunda Mert, Leyla'ya mesaj attı, bir süre bizde kalma. Evde gerginlik var. Ama yazıp göndermedi. Telefonu elinde tuttu. Adanın odasından gelen küçük bir öksürük sesiyle irkildi. Kız kapıda duruyordu. Baba, dedi ilk kez haftalardır. Sesi ince, ürkek ama netti. Ben artık suyu sevmiyorum. Mert'in gözleri doldu. Eğildi, kızını kucağına aldı. Tamam, dedi, bir daha seni kimse korkutamayacak. Akşam ezanı uzaktan yankılanıyordu. Evdeki hava ağır, sessizlik gergindi. Mert masanın başında oturuyor, telefonundaki haberi tekrar okuyordu. Ekranda Cansu'nun eski fotoğrafı, altındaki başlık, Eskişehir'de bakıcıya soruşturma. O sırada Cansu merdivenlerden indi. Saçlarını toplamış, üstünde sade bir elbise vardı. Yüzünde her zamanki o sıcak tebessüm. Yemek hazır, dedi. Mert başını kaldırmadı. Oturalım, dedi sadece. Masaya geçtiklerinde birkaç dakika boyunca kimse konuşmadı. Çatalın tabağa değen sesi bile yabancı geliyordu. Sonunda Mert sessizliği bozdu. Cansu, senin geçmişinle ilgili bana söylemediğin bir şey var mı?
Kadın bir an durdu, sonra kahkaha attı. Geçmiş mi? Her insanın geçmişi vardır Mert. Ama bazıları geçmişiyle değil, geleceğiyle yaşar. Cümleleri akıyordu ama bakışları sabitti. Sanki ezberlenmiş bir replikti bu. Mert telefonu masaya koydu. Ekranda haber açık kaldı. Cansu'nun eli titrediğini belli etmeden bardağa uzandı. Bunu nereden buldun? Gerçekler gizlenmez, dedi Mert soğuk bir sesle. Bu fotoğraftaki kadın sensin. Ve oradaki çocuk. Kadın sessiz kaldı. Bir an sonra hafifçe gülümsedi. Her gördüğüne inanma Mert. O olay kapanalı 5 yıl oldu. Bir çocuğun hatası yüzünden kariyerim bitti. Ben sadece yardım etmek istedim. Mert'in kaşları çatıldı. Yardım etmek mi? Tıpkı adaya yardım ettiğin gibi mi? Cansu'nun yüzü bir anda asıldı. Bakışları sertleşti. Dikkatli konuş, dedi alçak sesle. Beni suçlamaya devam edersen, bu evde kalmam. Zaten kalmayacaksın. Mert'in sesi ilk kez bu kadar kararlıydı. Bu evden gideceksin. Adaya dokunamayacaksın. Kadın yavaşça ayağa kalktı. Sandalyesi gıcırdadı. Yüzünde bir gülümseme belirdi. Ama bu kez içinde hiçbir sıcaklık yoktu. Beni çıkarırsan, dedi fısıltıyla, kızını senden alırım. O gece Mert uyuyamadı. Kafasının içinde binlerce düşünce dolaşıyordu. Delili vardı ama resmi bir kanıt yoktu. Sadece o kısa ses kaydı ve adanın çizdiği resim. Koridora çıktığında Cansu'nun kapısı aralıktı. İçeriden konuşma sesi geliyordu. Kadın telefonda birine fısıldıyordu. Planın işe yaraması için biraz daha zamana ihtiyacım var. Adam artık bana güvenmiyor ama kız hala elimde. Mert geri çekildi. Kalbi hızla atıyordu. Telefonunun ses kaydını açtı, birkaç saniyelik konuşmayı kaydetti. Bu kez gerçek bir delili vardı. Sabah olunca Cansu kahvaltı masasında adaya şefkatle yaklaştı. Tatlım, bugün babanla küçük bir gezintiye çıkacağız, dedi. Ada başını kaldırmadı. Cookie'nin kulağını okşadı ve fısıldadı, ben gitmek istemiyorum. Mert kızının yanına çömeldi. Gitmeyeceksin, dedi yumuşak bir sesle. Bugün sadece biz evdeyiz. Cansu şaşırdı. Ne demek bu? Eşyalarını topla. Adaya elveda de. Gideceksin. Kadının yüzündeki tebessüm bir anda silindi. Gözleri buz gibi kesildi. Beni kovamazsın, dedi. Ben senin hayatını toparladım. Mert sessizce arkasındaki çekmeceyi açtı, telefonunu çıkardı ve kaydı oynattı. Cansu'nun kendi sesi yankılandı odada, adam artık bana güvenmiyor ama kız hala elimde. Kadının yüzü bembeyaz kesildi. Bir süre sessiz kaldı, sonra gülümsedi. Soğukkanlıymışsın Mert, ama oyun burada bitmiyor. Kapıya doğru yürüdü. Mert ardından bağırdı, bir daha bu eve adım atarsan, seni polise veririm. Kadın durdu, başını hafifçe çevirdi ve o soğuk ses tonuyla dedi ki, bazı oyunlar mahkemede başlar.
Sonra kapıyı çarpıp çıktı. Evde derin bir sessizlik kaldı. Mert kapının önünde kala kaldı, elleri titriyordu. O anda Ada sessizce yanına geldi. Elinde küçük bir kağıt vardı. Kağıtta iki kelime yazıyordu, "Korkma baba." Mert dizlerinin üzerine çöktü. Kızını kucakladı. Artık yalnız değildi. Cansu evden ayrıldıktan sonra birkaç gün sessizlik oldu. Ne telefon, ne mesaj, ne haber. Sanki bu kadın hiç var olmamış gibiydi. Ama fırtına sessizliğin içindeydi. Bir sabah, Mert arabasına binerken komşusunun bakışlarını fark etti. Kadın kapının önünde fısıldıyordu, yazık ya, çocuğa kötü davranıyormuş. Yeni nişanlısını da kovmuş. Mert'in kalbine bir yumruk indi. Cansu konuşmuştu. Kendini mağdur olarak göstermeye başlamıştı. Bir saat sonra telefon çaldı. Leyla'nın sesi titriyordu. "Mert, televizyonu aç." Ekranda tanıdık bir yüz belirdi, Cansu. Mikrofonu tutan muhabire ağlamaklı bir sesle konuşuyordu. "Ben sadece o çocuğa annelik yapmak istedim. Ama Mert Yalın bana iftira attı. Kızının sorunlarını benden gizlemeye çalışıyor." Altyazıda yazıyordu, ünlü iş insanının eski nişanlısından şok iddialar. Mert televizyonun karşısında kaldı. Sanki bütün dünya üzerine geliyordu. Ama en kötüsü, Adanın bunu görmesiydi. Kız televizyonun karşısında ayıcığına sarılmış, ekrandaki kadına sessizce bakıyordu. O akşam Mert'in evine gazeteciler geldi. Sorular, flaşlar, kaos. Mert kapıyı kapattı, perdeleri çekti. Bir süre sessiz kaldı. Ada yanına geldi, kucağına oturdu ve ilk kez sordu, "Baba, o kadın neden yalan söylüyor?" Mert gözlerini kapattı, kızının yüzüne baktı. "Çünkü bazen kötü insanlar gerçeği değil, istedikleri hikayeyi anlatır," dedi. "Peki, biz ne yapacağız?" "Biz kendi hikayemizi anlatacağız." O cümle, Adanın gözlerinde bir kıvılcım yaktı. Ertesi gün Mert avukatına gitti. Ses kaydını, Cansu'nun geçmişini, haber bağlantılarını tek tek dosyaladı. Ama avukat başını salladı, bunlar şimdilik yeterli değil. Kamuoyu senin aleyhine dönmüş durumda. Sosyal medyada Cansu'ya destek büyüyor. Mert'in gözleri karardı. Demek öyle. Kızına verdiği sözü hatırladı. Bir daha seni kimse korkutamayacak. Eve döndüğünde Ada'yı pencere kenarında buldu. Kız defterine bir şeyler çiziyordu. "Ne yapıyorsun tatlım?" diye sordu. Ada, sayfayı gösterdi. Küçük bir mikrofon çizmişti, yanında bir güneş. Altına yazmıştı, gerçeği söylersem, ışık olur. Mert'in boğazı düğümlendi. Kızının sessizliği artık bir silah değil, bir güçtü. Ertesi gün bir gazeteci Mert'in kapısına geldi. "Cansu Hanım'ın iddialarına yanıt verecek misiniz?" diye sordu. Mert kısa bir an düşündü, sonra kapıyı araladı ve Ada'yı yanına çağırdı. Kameralar döndü. Küçük kız kukisini tuttu, mikrofona baktı. Gözleri doluydu ama sesi netti. "Ben hiç konuşmadım. Çünkü korkuyordum. Ama babam beni hiç incitmedi. Sadece o kadın, suya itmişti beni." Gazeteciler sustu. O küçücük cümle, bir kurşun gibi yankılandı. Ertesi gün haber sitelerinde yeni başlıklar çıktı, Cansu Derman'ın eski soruşturması yeniden açılıyor.
Küçük Ada gerçeği anlattı. Mert Yalın hakkında iddialar asılsız çıktı. Cansu, ekranlardan kayboldu. Tüm destek hesapları sessizliğe gömüldü. Ada ise o gece, ilk kez kendi sesiyle bir masal okudu babasına. Mert başını eğdi, gülümsedi. "Annen gurur duyardı," dedi. Ada gülümsedi. "Artık korkmuyorum baba." Bir hafta sonra sabah güneşi yeniden doğdu. Ama bu kez o evde sessizlik korkutucu değildi. Havuzun yüzeyinde ışık parlıyor, kuşlar cıvıldıyordu. Ada pencerenin önünde oturmuş, elindeki deftere resim çiziyordu. Bu kez havuzun içinde kimse yoktu. Sadece güneş ve su vardı. Bir yıl sonra ilk kez huzur içindeydi. Mert kahvesini yudumlarken kapı çaldı. Kapının önünde iki polis memuru vardı. "Cansu Derman hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı," dedi biri. "İfadenize başvurduktan sonra kendisi gözaltına alındı." Mert başını salladı, sadece "anladım" diyebildi. Kapı kapandığında elindeki bardağı masaya koydu ve derin bir nefes aldı. Evin içi ilk kez gerçekten nefes alıyordu. O gün öğleden sonra Leyla geldi. Kucağında Ada'ya yeni bir hikaye kitabı getirmişti. "Bize biraz okur musun?" dedi Mert'e. Ada atıldı, "Ben okuyayım," dedi. Sesi, ilk defa bu kadar canlıydı. Herkes dona kaldı. Ada kitabı açtı, sayfaları çevirdi ve okumaya başladı. Bir zamanlar, çok sessiz bir kız varmış. Ama bir gün, korkunun bittiği yerde ışığı bulmuş. Leyla'nın gözleri doldu, Mert kızına baktı. "Senin hikayen bu, Ada," dedi. "Artık senin sesin herkesin duyacağı kadar güçlü." O gece Mert, bahçedeki havuzun kenarına oturdu. Suya yansıyan yıldızlara baktı. Elinde eşi Elif'in eski fotoğrafı vardı. Mert gözlerini kapadı, bir damla yaş süzüldü. Ertesi sabah Ada bahçeye çıktı. Cookie'yi havuzun kenarına koydu, güneşe baktı. Yüzünde huzurlu bir gülümseme vardı. "Anne," dedi gökyüzüne doğru, "artık sessiz değilim."